Arkadaşlar, elleri ve parmakları rahatlamak için ben size şimdi masajını göstereceğim. Parmakları çok kullanıyoruz. Bilgisayarda bir şey taşıyarak, yüz üzerinde masaj yaparak ya da kaşık tutarak. O yüzden hem güçlü hem esnek ve rahat parmakları gerekiyor. Güçlendirmek için spor mağazaya gidiyorsunuz, spor aletleri alıyorsunuz ve parmakları güçlendiriyorsunuz. Unutmayın, güçlü parmakları, rahat el bileğini. Ben size şimdi masajını göstereceğim. Onun için bize guaşa taşı lazım. Şöyle alıyoruz, yağ krem gerekmiyor ve parmak arasında şöyle bastırıyoruz. Üçer kez her parmak arasında şuradan bastırıyorsunuz otuz saniye boyunca. Tamam mı? Onu yaptıktan sonra şöyle parmak arasında sanki temizliyormuşsun gibi gene rahat rahat, yumuşak yumuşak ama hissediyoruz zaten bunu yaparken. otuz saniye boyunca yaptım. Yaptıktan sonra mutlaka bir fark et bakalım. Bir tarafta daha böyle hafiflemiş hissedeceksiniz. Sonra diğer tarafa yapmaya başla. Mutlaka dene. Yorumlarda bekliyorum. Öpüyorum. Görüşürüz.